Evet.
Yeni adil dünya düzeninin de bence şu anki en önemli temsilcilerinden bir tanesi Yemen güçleri. Benim nazarımda. Hani diyoruz ya, çok kutuplu yeni adil dünya düzeninin çok önemli bir parçası oldular.
Doğru.
Çok önemli ses getirdiler. Yani sonuç itibariyle kendi imkanlarıyla çok önemli bir direniş gösteriyorlar. Bir mücadele ediyorlar ama bakıyorsun Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda o kadar üye ülke toplanıyorlar. Orada Filistin'de açlıktan hayatını kaybeden, kaybetmek üzere olan, bir yudum suya muhtaç, her hafta söylemeye de devam edeceğim.
Maalesef hocam.
Bir dilim ekmeğe muhtaç Filistinli çoluk, çocuk, yaşlı, kadın, erkek demeden onları maalesef maalesef ölüme terk ediyorlar. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu neydi? Dünyada güvenlik ve barışın, değil mi?
Güya teminatı.
Teminatıydı. Nasıl bir teminat bu ya? Bu teminatı biz ne zaman bozduracağız? Ne zaman insanoğlu bu konuda faydalanacak? İnanılır gibi değil. Hala Amerika e, temsilcisi Rusya ile falan en son toplantıda kavga ediyorlar.
Evet.
Neyle ilgili?
Evet.
E, yani orada işte bir ateşkes olsun. Amerika olmasın. İşte yok iki devletli bir anlayış, yok tek devletli bir anlayış. Böyle hakikaten insanların insanın tüylerini diken diken eden bir Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları var. İzlerken, dinlerken, okurken korkunç bir şekilde üzüntüyle karşıyorum. Çünkü onların elinde oradaki çocukları, insanları, yaşlıları, çaresiz insanları kurtarmak, değil mi? Oradaki insanların atacağı imzalara bağlı. Amerika bunu veto ediyor. İngiltere bunu sürekli veto ediyor. İki hafta, üç hafta toplanıyorlar. Aylardır toplanıyorlar. Oradaki insanların en azından insanca, asker, asgari düzeyde insanca yaşamlarına yönelik bir karar alamadılar ya. Utanca bakar mısın?
Maalesef.
Tek karşılarında duran, duran kim? Bir avuç Yemen güçleri.
Evet. Helal olsun.
Tek karşılarında duran, onları bu zararı canını acıtan, elinden geldiğince canını yakan Yemen güçleri.
Onurlu bir duruş sergiliyorlar.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ne yapıyor? Rusya ile işbirliği içerisinde olan, ticaret yapan bütün firmaları da ambargo uygulamaya başladı.
Tehdit ediyor.
Türk firmaları da var, bizim firmalarımız da var. Anlayışa bakar mısın ya?
Evet.
Ticaret belirli bir yani e, savaşa, sömürüye hizmet etmiyorsa ticaret evrenseldir ya, sen ticareti rahat bırakacaksın. Yani siyasetten bağımsız bırakacaksın. Dünya ticaretle dönüyor. Sen şirketlerden ne istiyorsun ya? Bak Rusya'ya öyle bir ambargo, on beş bin küsur adet ambargo uygulamışlar. Ama ne oldu? Rusya dimdik duruyor. Ne yapabildiniz? Hiçbir şey yapamadınız. Şimdi sözde sürekli iki bin otuz yılına hazırlanıyorlar. İngiltere savunma sanayini iki bin yirmi sekizde tam olarak askeri gücünü güncellemiş olacak. Amerika öyle. E biz de tabii burada ilerliyoruz. Geçen hafta da konuştuk. Savunma sanayi anlamında iki bin otuzda biz de hazır gireceğiz. Yani bu F on altılara, F otuz beşlere ihtiyaç duymayacak hale geleceğiz. Umarız ki gidişat onu gösteriyor. Ama şimdi diğer yandan bakıyoruz. Yani vazgeçmiyorlar. Hiçbir şekilde bu sömürü düzeninden, tek kutuplu anlayıştan hiçbir şekilde vazgeçmiyorlar ya. Vazgeçmiyorlar. Oradaki insanları var ya, nasıl İşte Bosna Hersek'te olan olaylar.
Sürdürmeye devam ediyor.
Göz göre göre oradaki insanları tamam çaresizlik içerisinde ölüme, ölüme terk ediyorlar. Açlıkla bu defa bak. Silahtı, bombaydı, oradaki askerlerin yaptığı işkenceler, her türlü zulmü üzerine bir de şimdi açlıkla sınanıyor oradaki insanlar.
Kesinlikle.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben Yemen güçlerini bir kez daha hakikaten takdir ediyorum. Bak ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar.
Yapıyorlar.
Yapıyorlar. Yapmaya da devam edecekler. Ee, bir avuç Yemen güçlerinin nelere kadir olduğunu, neler yapabileceğini tüm dünya gördü ama nedense dünya hala buna seyirci kalıyor.
Maalesef. Hocam e, yine başka bir haberimiz ki bu hafta çok konuşuldu bu. Aslında daha da çok konuşulacak bende. Çünkü çok zor duruma e, geldi artık. İsrail dünyadan izole oldu. Yani bir Kuzey Kore mi diyelim, nasıl bir benzetme yapalım bilmiyorum ama şu anda İsrail'deki durum da çok iç açıcı değil savaştan dolayı. Ne diyorsun hocam?
Ee, tabii şimdi havayolu şirketleri İsrail'e inmek istemiyor. Hani oradaki durumdan dolayı iki yüz elli havayolu şirketinden kırk beş tanesi şu an sadece kaldı. Artık onlar da iki yüz elliden kırk beş tane kaldı.
iki yüz elliden kırk beş tane.
Hani turistik anlamda zaten gidiyorum. Turizm açısından da büyük zarar. Ya kim gitmek ister zaten şu an İsrail'e?
Tabii canım.
Yani kimse gitmek istemez çünkü ne olacağı belli değil orada da. Yani bakıldığı zaman ama böyle bir kendileri de bir tecrit edilmiş, izole olmuş bir halde olacaklar. Daha da olacak. Ya şu yaptıkları tarih her zaman yazacak ve asla tarih onları affetmeyecek. Bak tarih onları affetmeyecek. Bu savaşın sonunda yani belki çok çok uzun yıllar boyunca çok ağır tazminatlarla umarım karşı karşıya kalırlar ama oradaki insanların hayatını çok gerçekten zulümle, soykırımla, işkenceyle, bir işgalle topraklarını, canını kaybeden insanların e, geri getirecek mi? İşte getirmeyecek tabii ki. Hala bak şu an hani soğudu, çok kamuoyunda da çok e, konuşulmuyor. Sonuçta oradaki Filistin insanların çektiği durum çok konuşulmuyor ama şu an hakikaten çok büyük bir trajedi yaşanıyor orada. Çok büyük bir trajedi yaşanıyor.
Maalesef. Bugün videolarda çıktı hocam. Ürdün'den e, paraşütlerle yiyecek vesaire böyle işte gıda ihtiyacını karşılamak üzere paraşütlerle böyle uçaktan paraşütlerle atılıyor.